Alo?
Merhaba aşkım.
Ali'cim şu anda özel bir ders veriyorum. Ben seni daha sonra arasam olur mu?
Beni serbest bıraktılar. İyi olduğumu haber vermek istedim sadece.
Çok sevindim hayatım.
Bir dakika ara veremez misin dersine? Sana bugün olanları açıklamak istiyorum.
Hayatım, gerçekten şu anda hiç konuşabilecek durumda değilim.
Peki o zaman. Nasıl istersen. Sonra konuşuruz.
Bu gece benim dersim çok geç bitebilir. Yarın ben seni ararım.
İyi peki, öyle olsun. İyi dersler aşkım. Seni seviyorum.
Sağ ol aşkım. Ben de seni seviyorum.
Yuh.
Çok affedersiniz.
Ona daha fazla yalan söyleyemem abicim. Evleneceği adamın gerçek kimliğini bilmek zorunda. Yakında anlatacağım ona her şeyi.
Polis!
Yat!
Yat yat yat, kaldır ellerini. Kaldır ellerini.
Kaldır ellerini. Yat, yat, yat çabuk. İçerisi temiz.
Adı, sanı, bize verdiği telefon numarası, muayenehanesi, doktorluğu, her şey sahte çıktı. Adam bizden paramızı değil, bebeğimizi çaldı be abi. İşte en çok da ona kahroluyorum ben.
Hadi beyler gidiyoruz.
Öteki eve mi geçiyoruz abi?
Hayır. Önce bulup dersini vermemiz gereken bir it var.
Bu adamın sahte kartı herhalde değil mi abi?
Aynen öyle.
Ver bakayım. Dandik mürekkeple basılmış. Sanırım ben bu kartı basan matbaayı bulabilirim abi.
İyi, bul o zaman. Hadi acele edin.
Abi. Adanalı biliyor mu her şeyi?
Hı hı, biliyor.
Yapma ya.
Hı. Ama ispatlayamadığı için de deli oluyor.
Zıpla.
E ne yapacağız o zaman abi? Frene mi basıyoruz?
Hayır, gaza basıyoruz. Yarın akşamki mücevher defilesi soygunuyla Adanalı'ya kimlerle dans ettiğini göstereceğiz.
Eyvallah abi.
Herif buraya mı takılıyormuş?
Evet abi. Asıl ismi Saffet. Lakabıysa Öküz.
Öküz Saffet mi?
Vallahi kartı basan matbaadan bana öyle söylediler abi.
Haftanın iki akşamı hamamı kapatıp adamlarıyla birlikte alem yapıyormuş burada.
Ee, biz de ona bu gece çok özel bir alem yaşatalım da o da fakir fukaranın parasını tokatlamak nasıl oluyormuş görsün. Şş beyler. Kaldırın oğlum o silahları. Bu gece silah kullanmak yok. Ya şehrin göbeğindeyiz. Haybiye polisleri toplamayalım tepemize.
Ee, doğru.
Eyvallah abi. Heh.
Tamam abi.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi Arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum, hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkes zan altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum kalmadı. Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır. Gönlüm kavga etmek istemez, bıktım da zaten. Çelimsizlerle uğraşıp şaşırmışa laf anlatmak, beyinsizlerle sohbetler, gereksizlere öğütler. Bakışlardan bellidir kim ne ister, niyetse nedir. Orada kimse yok mu, hadi biraz ses ver. Burada ben sıkıldım, yaklaş bana el ver.
Giremezsiniz.
Eninde sonunda görüşeceğiz elbet. Şimdilik benden bu kadar, iyi bu mesafe. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var.